Seda Ertuğrul, Seda Hanım, bağırsak mantarı için diyor. Kordisep seti B kullandım diyor. Kordisep B. Kordisep B seti kullandım. Bağırsak floram tamamen mikroptan kurtuldu. Kendimi iyi hissediyorum. Kas romatizması için şimdi de fibromiyalji için de Harpago seti kullanıyorum diyor. Ve 2 senedir çektiğim acılardan çok şükür kurtuldum diyor. Maşallah maşallah. Kordisep. Kordisep, Kordisep, Kordisep. Nereye koyduk Kordisep? Neyse. Ha, burada. Kordisep. Kordisep Çin tırtır mantarı Himalaya dağlarının 3500 metresinde yukarıda yetişir. Diğer bitkilerin kökünün özünü emerek beslenir. En doğal antibiyotik. Her türlü bakteri, virüs, mantara karşı. Kordisep seti kullanmış, bağırsaklarındaki mantardan kurtulmuş. Sonra da romatizma nedeniyle Harpago seti kullanmış. Harpago ve ağrılarından, romatizma ağrıları nedeniyle artık çok çok ağrı çekiyormuş. Onlardan kurtulmuş.